Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu sınavları artık okullarda yüz yüze yapılacak biliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz anketin sonucu da arkadaşlar Instagram sayfamızın hikaye kısmında yaptığımız anketin sonucu. Daha önce açık lisede yüz yüze sınava girdiniz mi şeklinde sorduğumuz sorunun cevabı bu şekilde yüzde seksen üçü, yüzde seksen üçü yüz yüze sınava girmemiş. Zaten son üç yıldır sınavlar hep online yapılmıştı. Açık lisede kayıtlı olan öğrencilerin yüzde sekseni yüz yüze sınava girmemiş. Yüz yüze sınava ilk kez gireceksiniz. Şimdi yüz yüze sınavların yapılışından bahsedelim arkadaşlar. Yüz yüze sınavlar ne şekilde yapılacak? Açık öğretim liselerinde önümüzde birinci dönem sınavı var. yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde sınavınız yapılacak. Birinci dönem sınavınız yapılacak. Birinci dönem sınavı için kayıtlarınızı yenilediniz, derslerinizi seçtiniz. yirmi üç yirmi dört Aralık'a kadar da seçmiş olduğunuz derslere çalışıyorsunuz. yirmi üç yirmi dört Aralık'ta sınava gireceksiniz. Sınava girmeden önce arkadaşlar sınav giriş belgeniz çıkacak. Şuna benzer bir sınav giriş belgeniz çıkacak. Sınav giriş belgenizde yapılan duyurulara göre on sekiz Aralık'ta çıkacak. on sekiz Aralık civarı çıkacaktır. Sınav giriş belgeniz öğrenci sayfanızda olacak. Sınav giriş belgenizin çıktısını öğrenci sayfanızdan çıkartacaksınız. Şöyle bir belge olacak. Sınav giriş belgeniz yayınlandığında bunun çıktısını alacaksınız. Herhangi bir yerden alabilirsiniz. Yazıcı olan herhangi bir yerden alabilirsiniz. Kırtasiyelerden alabilirsiniz. Sınav giriş belgenizde arkadaşlar sınava gireceğiniz okulun adı, adresi yazıyor olacak. Hangi oturumda hangi dersten sınava gireceksiniz bunlar yazıyor olacak. Oturumların saatleri, tarihleri yazıyor olacak. Bunları dikkate almayın. Bu eski bir sınav giriş belgesi. Hangi oturuma hangi tarihte gireceksiniz, hangi saatte gireceksiniz bunlar hepsi sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Hangi derslerden gireceksiniz sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Sınav giriş belgenizde on sekiz Aralık'ta çıkacak arkadaşlar. Öğrenci sayfanızda çıkacak ve oradan çıktısını alacaksınız. Sınav giriş belgenizin çıktısını alıp sınava giderken yanınızda götüreceksiniz. Sınav giriş belgesinden hariç ne götüreceksiniz? Sınav giriş belgeniz haricinde arkadaşlar kimliğiniz olacak. Geçerli bir kimlik götüreceksiniz. Geçerli kimlikler şurada yazıyor. Nüfus cüzdanı olabilir. Eski kimlik yani nüfus cüzdanınız olabilir. T C kimlik kartınız olabilir. Veya geçerlilik süresi devam eden pasaport olabilir. Bunlarla sınava girebilirsiniz. Bunlar geçerli kimlik belgeleridir. Bunun haricinde arkadaşlar bir de kalem silgi götüreceksiniz. Bunu da üç yapalım.
Sınava hangi okulda girecekseniz arkadaşlar sınavdan yarım saat önce okulda olmanız yeterli. Sınavdan yarım saat önce gidin. Çok erken gitmenize de gerek yok. Zaten okullara sınava yarım saat kala almaya başlıyorlar. Yarım saatten önce almıyorlar. Sınava yarım saat kala sınav salonlarını almaya başlıyorlar. Sınava arkadaşlar daha önce girmişsinizdir. Yüz yüze sınava herhangi bir yerde girdiyseniz yine aynı şekilde gireceksiniz. Sınavınızın başlamasına yarım saat kala sizi okula alırlar. Okulun girişinde arkadaşlar polisler arama yapar. Kimlik kartınıza bakarlar, sınav giriş belgenize bakarlar. Sınav giriş belgenizde yazan okulun adresine bakarlar. Doğru mu geldiniz, yanlış mı geldiniz onu kontrol ederler. Doğru geldiyseniz içeri geçersiniz ve burada belirtilen salonu, sıra numarasını bulursunuz. Şurada oturumların altında salon numarası, sıra numarası yazıyor olacak. Okula girdiğinizde salon numaraları da her katta yazıyor olur. Mesela giriş katında diyelim beş tane salon var. birden beşe kadar giriş katında salonlar. Aramadan geçtikten sonra hemen orada giriş katındaki salonları görürsünüz. Sınav giriş belgenize bakarsınız. O salonlardaysa sınavınız, o salonlara gidersiniz. Diyelim ki sınav giriş belgenizde salon numarası on beş yazıyor. Giriş katta olmaz. Üst katlara doğru çıkarsınız. Birinci kata çıkarsınız. on beş numaralı salon birinci katta mı ona bakarsınız. Birinci katta değilse ikinci kata çıkarsınız. Üçüncü kata çıkarsınız. Salon numaranızı bu şekilde bulursunuz. Salon numaranızı bulduktan sonra zaten salona girdiğinizde orada gözetmenler olur. Hemen sizi karşılarlar, bakarlar, kontrol ederler sınav giriş belgenize ve kimliğinize. Doğru geldiyseniz size sıra numaranızı gösterirler ve oraya oturursunuz. Oraya oturup artık beklersiniz. Daha sonra sınava beş on dakika kala soru kitapçıklarınız dağıtılır, cevap kağıtlarınız dağıtılır. Soru kitapçığı ve cevap kağıdınız üzerinde doldurmanız gereken yerleri doldurursunuz. Zaten gözetmenler size söyleyeceklerdir. Şuraları doldurun diye size söyleyeceklerdir. Bu şekilde gereken yerleri doldurduktan sonra sınavın başlamasını beklersiniz. Sınav saati geldiğinde gözetmenler başlayabilirsiniz derler ve sınavınıza başlarsınız. Her sınav salonunda tahtanın yanında bir yerde saat olur. Saate göre sürenizi kontrol edersiniz. Saati orada görürsünüz. Derslerinizi kitapçıkta bulacaksınız arkadaşlar ve kitapçıktan soruyu okuyup cevaplarını cevap kağıdına yazacaksınız. Bu şekilde sınavınızı yapacaksınız. Size verilen sınav kitapçığında sadece sizin dersleriniz olmaz arkadaşlar. Başka dersler de olur. Size ait olmayan dersler de olur. Siz size ait olan dersler hangileri ise sadece onları cevaplayacaksınız. Kitapçıktaki diğer soruları cevaplamayacaksınız. Diğer derslerin sorularını cevaplamayacaksınız. Sınavda ilk yarım saat sınavdan çıkamazsınız. İlk yarım saat dolduktan sonra derslerinizin testlerini çözdüyseniz, sınavınızı bitirdiyseniz çıkabilirsiniz. Yarım saat dolduktan sonra istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Testlerinizi çözdükten sonra çıkabiliyorsunuz.
Sınavınızı bitirdiniz. Sınavdan çıkarken soru kitapçığınızı ve cevap kağıdınızı gözetmenlere veriyorsunuz. Gözetmenlere teslim edip öyle gidiyorsunuz. Sınav giriş belgenizi vermiyorsunuz. Sınav giriş belgeniz sizde kalıyor. Yanınıza alıyorsunuz. Diğer oturumlara da aynı belgeyle girebilirsiniz. Sınav giriş belgenizde arkadaşlar sadece bir tane olması yeterli. Her oturum için ayrı ayrı sınav giriş belgesi çıkartmanıza gerek yok. Sadece bir tane sınav giriş belgesiyle tüm oturumlara girebilirsiniz. Sınavın yapılışı arkadaşlar genel itibariyle bu şekilde. Oturumlarına, saat ve günlerine bakalım. Birinci dönem sınavı için birinci oturumunuz yirmi üç Aralık Cumartesi günü saat onda başlıyor. İkinci oturumunuz yine Cumartesi günü yirmi üç Aralık Cumartesi günü saat on dörtte başlıyor. Birinci oturuma giriyorsunuz. Diyelim ki üç tane dersiniz var. üç tane dersinizi çözüyorsunuz. Daha sonra ikinci oturumu bekliyorsunuz. İkinci oturumda dersiniz varsa ikinci oturumu bekliyorsunuz ve ikinci oturuma giriyorsunuz. Saat on dörtte ikinci oturuma giriyorsunuz. Üçüncü oturumda dersiniz varsa arkadaşlar pazar günü saat onda giriyorsunuz. Bu şekilde oturumların saatleri ve tarihleri arkadaşlar. Sınavın uygulanışına gelelim arkadaşlar. Sınav için arkadaşlar şöyle bir bilgi var. Daha önceden yirmi soru soruluyordu. Bu sınavda on bir soru sorulacağına dair bir bilgi var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde bu bilgi. Kaç doğru yapmanız gerekiyor? Kaç doğru yaparsanız dersi geçiyorsunuz. Bunlar henüz belli değil. Sınavdan önce bunlar da belli olur. Yanlışlar doğruları götürmeyecek arkadaşlar. Yanlış cevaplar doğru cevaplarınıza etki etmeyecek. Hiçbir fikriniz olmasa bile soruları cevaplayın. Boş bırakmayın çünkü yanlışlar zaten doğruları götürmüyor. Sınav soruları ve cevapları da arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinden yayınlanacak. yirmi yedi Aralık'ta yayınlanacak. yirmi dört Aralık'ta sınavınız bitiyor. yirmi dört Aralık pazara denk geliyor. Yani çarşamba günü, pazar günü sınavınız bitiyor. Çarşamba günü sınavın soruları ve cevapları Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinde yayınlanıyor arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Sınav sonuçlarınızı erken öğrenmekle ilgili de arkadaşlar ayrı bir videomuz gelecek. Onu da takip edersiniz. Sınav sonuçlarınızın da yirmi dört Ocak'ta açıklanacağına dair, yani sınavdan bir ay sonra açıklanacağına dair bilgi var. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde sınav sonuçlarınız öğrenci sayfanızda açıklanmış olacak arkadaşlar. Böyle bir bilgi var. Tabii bu kadar uzun sürmeyebilir. Belki daha erken açıklanabilir. Sınav sonuçları sistemde hazır olduğunda daha erken de açıklanabilir. Sınav sonuçlarınızı öğrenmek için bir ay bekleyecek misiniz? Bunun bazı yöntemleri var arkadaşlar. Sınav sonuçlarınızı birkaç gün içerisinde öğrenmenin bazı yöntemleri var.
Yüzyüze sınavlarda sınav sonuçlarınızı sınavdan birkaç gün sonra hemen öğrenebiliyorsunuz. Bundan da arkadaşlar ayrı bir videoda bahsedeceğiz. Bu videomuz çok uzun oldu. Sınav sonuçlarını erken öğrenmekle ilgili kanalımızdan video gelecek arkadaşlar. Onu da takip edersiniz. Evet arkadaşlar, yüzyüze sınavın yapılışıyla ilgili, açık lisede yüzyüze sınavın yapılışıyla ilgili detaylı bilgilerden bahsettik. Hesaplarımızı takipte kalın arkadaşlar. Bilgilendirme videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Abone olun ki video paylaştığımızda videolarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa yine videonun altına yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.